Onların ikisi de güzel, ikisi de zarif ve ikisi de milyonların sevimlisi olan başarılı oyuncular. Aynı zamanda ikisi de bekar ve erkeklerin hayranı olduğu iyi kalpli Türk kadınları. Peki farklı özellikleri nedir diye sorarsanız aralarındaki tek fark? Hayır, bu soruyu cevaplamakta zorlanıyorum. Çünkü güzel oyuncular birçok branşta aynı özelliklere sahiptir. Evet, sizler için Kızılcık Şerbeti dizisinin doğası Sıla Türkoğlu ve Kan Çiçekleri dizisinin Seyranı Yağmur Yüksel'in tüm özelliklerini, farklı ve benzer yönlerini karşılaştırdık. O zaman hazırsanız videomuza geçelim. Öncelikle her iki oyuncunun fiziksel özelliklerine kısaca bir göz atalım. Sıla Hanım Yağmur Hanım'la hemen hemen aynı boydalar söyleyebiliriz. bir nokta altmış sekiz santimetre boyundaki Sıla Türkoğlu bir nokta altmış yedi santimetre boyunda olan Yağmur Hanım'dan sadece bir santimetre uzun. Yağmur Yüksel'in sadece boyuyla mı Sıla Türkoğlu'ndan geri kaldığını düşünüyorsunuz? Tabii ki hayır. Güzel oyuncu yaşıyla da meslektaşından daha gençtir. Örneğin bin dokuz yüz doksan dokuz doğumlu Sıla Türkoğlu, iki bin iki doğumlu Yağmur Yüksel'den üç yaş daha büyüktür. Peki güzel oyuncular kaç kilo? Bu kadar tesadüf olamaz diyenlerinizi görür gibiyim. Çünkü her iki oyuncu elli üç kilo ağırlığındalar. İki oyuncu arasındaki fiziksel benzerlikler bitmek bilmiyor. Çünkü her iki oyuncu da hayata yeşil renkli gözlerle bakıyor. Acaba ünlü oyuncuların burçları nelerdir? yirmi bir Ocak doğumlu Yağmur Hanım Kova, on sekiz Nisan doğumlu Sıla Türkoğlu ise Koç burcudur. Peki benzer özellikleriyle şoke eden oyuncuların nerede doğduğunu sorarsanız, Yağmur Hanım'ın Amasya Merzifon'da, aslen Sivaslı olan Sıla Hanım'ın ise İzmir'de dünyaya göz açtığını söyleyebiliriz. Güzel oyuncuların fiziksel özellikleri bu kadar. Gelelim karakterlerindeki benzerliklerine ve diğer farklı özelliklerine. Anadolu Lisesi mezunu olan Sıla Türkoğlu'nun aksine Yağmur Yüksel'in asıl mesleği çok ilginç. Yağmur Hanım acil tıp teknikeridir. Yani acil tıbbi durumlarda hasta veya yaralılara bakım yapan bir mesleğe sahiptir. Karakterlerine ve kişilik özelliklerine gelince Yağmur Hanım sakin, sabırlı biridir. Kolay kolay sinirlenmez, duygusaldır. Konuşkan ve enerjik, aynı zamanda neşeli olan güzel oyuncumuz kolay demoralize olmaz. Sıla Türkoğlu ise gülmeyi, eğlenmeyi ve pozitifliği seven biri. Adaletsizlik konusunda asla sessiz kalmaz. İyi bir insan olarak hatırlanmak, tüm bunlarla beraber yaşam yolunu gerçekleştirmek onun önceliği. Bazen sabırsızdır. Bir anda her şeyi isteyebilir. Ama bunun çoğu zaman mümkün olmadığını da bilir.
Peki iki güzelimizin de hobileri neler? Boş zamanlarında ailesi ve sevdikleriyle vakit geçirmeyi seven Yağmur Yüksel, sinema, konser ve tiyatro etkinliklerini de takip etmektedir. Onun dışında mutfak en büyük hobilerinden biri. Sıla Hanım ise kitap okumayı, yürüyüşe çıkmayı, yeni yerler keşfetmeyi ve köpekleriyle vakit geçirmeyi seviyor. Bakalım güzel oyuncular ne tür adamlardan hoşlanıyor? Sıla Hanım'ın sevdiği erkek bir klişe ama şefkatli, kibar ve zeki olmalı. Yağmur Hanım da keza. Ayrıca o babasına benzeyen erkek imajını seviyor. En büyük hayallerine gelince iki oyuncumuzun da hayali başarılı bir kariyer kurmak ve mutlu bir aileye sahip olmaktır. Sevgili abonelerim, videoyu izlemekten pişman olmadıysanız ve bu tür araştırma videolarının devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmenizi ve kanalımıza abone olmanızı rica ediyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.